Ben koyayım, bırak Allah aşkına. İşine bak sen. Daha koyayım mı?
Yeter.
Dikkat.
Yardım edeyim.
Olur mu, bırakın.
Çok yoruldum, bırak. Gel otur dinlen biraz, sana da dondurma vereyim.
Sağ olun, masayı toplamadım daha.
Sen şu yemekleri boşalt, ben toplarım masayı.
Hı hı.
Macide, nerede kaldı kahveler?
Efendim?
Millet bir saattir bekliyor.
Şimdi oluyor efendim.
Sen dur, ben bakarım. Sen içeriğiyle ilgilen.
Peki, peki.
Peki, peki.
Kaç sene evli kaldın sen?
2.
Ay canım, çok azmış. İyi ki çocuğun olmamış.
Kısmet.
Seviyor muydun kocanı?
Makbule, sen ne yapıyorsun burada kızım?
Yardım ediyordum.
Hiç olacak şey mi? Bırak, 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 bırak. Lak lak edeceğine kahveleri yap hadi. Millet bekliyor içeride. Gel kızım, gel. Makbule, bunlarla samimi olmaya gelmez kızım. Anlamazlar iyi niyetten, alçak gönüllülükten. Yüz bulurlar hemen. Kendilerini seninle bir tutup anında laubali olurlar. Sen Cemil Bey'in nişanlısısın. Mesafeyi koru lütfen. Herkes haddini ve yerini bilsin. Öyle değil mi? Hadi bakalım şimdi yukarı.
Kızım, ne duruyorsun? Koysana kahveyi. Laf işittirme bana.
Aman, işittik işiteceğimizi.
Ne oldu?
Bıktım bu paşadan. Nasıl küçümsüyor insan, nasıl hor görüyor ya? Makbule Hanım çok matah bir şey sanki. Bizi ona kötülüyor.
Şşt! Hoşunuza gitti mi?
Hey Allah'ım ya.
Hı hı.
Ay canlarım, hadi afiyet olsun.
Çok güzel.
Ne yapıyorsun yavaş?
Müzik dinleyelim. Ne çalayım size? Hüseyin Kenan sever misiniz? Hı hı. Brahms sever misiniz? Anlaşıldı. Müzik dinlenmeyecek.
Kenan, bebek haberini basına ne zaman vereceksiniz?
Şimdilik duyurmayacağız dayı. Ha, aman Afife. Dikkat et sızmasın bir yerden.
Tamam.
Bence Cavidan dönünce bir basın toplantısı yapıp birlikte açıklayın.
Çocuğumun magazin malzemesi olmasına izin vermeyeceğim.
Nereye kızım?
Lavaboya.
Hı hı. Açıkla Kenan, açıkla. Hatta bebeğin ilk fotoğraflarının yayın hakkını şimdiden sat. Dünya starları hep böyle yapıyor. Affedersiniz unuttum. Benim bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyordu. İzninizle.
Abi, kahveden sonra kalkalım, çocuklar erken yatacak.
Hı hı, tamam.
Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Çabuk ol biraz, çabuk.
Tamam, götür sen.
Gülay.
Hizmet etmek bir yana yüzlerini bile görmek istemiyorum artık. Vallahi burama kadar geldi ya.
Konuşma. <laughs>
Lamia. İyi misin kızım?
Evet.
Gel şöyle. Seninle konuşacaklarım var.
Kahveleriniz?
Götür içeri, biz geliyoruz şimdi. Otur kızım. Lafı uzatmayacağım Lamia. Bu nişan davası beni çok rahatsız ediyor. Saçma sapan bir olay. Olacak iş değil.
Bence de. Engel olmak istedim. Cemil Bey'le konuştum kaç kere ama dinletemedim. Ne yapabilirim?
Artık durumu idare etmekten başka çare yok.
Sonu yok ki. İkisi de mutsuz olacaklar.
Kusura bakma. O küçük cadıyı düşünecek halde değilim. Benim derdim Cemil.
Makbule Cemil Bey'i çok seviyor. Onu da uyarmak istedim ama beni yanlış anlayacak diye korktum. Fazla da bir şey söyleyemiyor ki insan. Yazık, zaten yaralı kız.
Kime yazık diyorsun kızım? Sen herkesi kendin gibi zannetme. O ne uyanık biliyor musun? Cemil'e üstü kapalı şantaj yaptı. Tehdit etti, köşeye sıkıştırdı bizi. Makbule Rasi'yi Cemil'in öldürdüğünü biliyor. Kozunu sonuna kadar oynamaya da kararlı.
1, 2, 3.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hadi güle güle. Kızım yavaş. Allah Allah. Ne oldu? Gülay.
Rasih'i Cemil Bey öldürmüş. Kocamın katili Cemil Bey.
Daha fazlasını öğrenmek için kurcalayıp duruyor. Laf alsın diye Gülay'la Macide'ye yanaşıyor. Senden ricam şu kızı frenlemen Lamia. Onu bildiğinin aksine inandırman.
Elimden geleni yaptım, hala da yapıyorum.
Çok sıkıyor bu dava beni. Çok bunalıyorum.
Anne!
Yavaş, yavaş.
Anne gidelim.
Şuna bak. Kaldığı yerden devam ediyor.
Hadi.
Abi gidelim, durmuyor bunlar.
Hadi.
Şşt.
Tamam. Dayım gelsin kalkarız.
Hı, tamam.
Lamia da gelmedi, merak ettim.
Ben bakayım.
Sen otur, ben bakarım.
Sana iş düşüyor yine. Açık vermememiz lazım bu kıza. Cemil'e zarar vermeden yakasından düşürmemiz lazım. Ne oldu Makbule?
Hiç. Lamia'yı merak ettim.
Konuşuyorduk.